Merhaba arkadaşlar. Kur'an'ın Işığında adlı bir kitap yayınlamayı düşünmüştüm ama sonra milletin kitap okumadığını, daha çok dinlediğini görünce YouTube kanalımda Kur'an'dan pasajlar anlatmak üzere bu video çekimini yapıyorum. Hedefimde her hafta bir konuyu işlemek var. Amacım tebliğ etmek. Kur'an oku emriyle başlıyor, sonra devamlı oku şeklinde devam ediyor. Tefekkür etmeye ve takva üzere yaşamayı emrediyor. Dolayısıyla tebliğ etmek, yani iman birinci sırada geliyorsa tebliğ etmek ikinci sırada gelen bir İslami görevimiz. Bu anlamda ben de YouTube kanalımda bu konuları işlemeye gayret edeceğim. İnşallah sizlere faydalı olabilirsem ne mutlu bana. Adalet bahsini işliyoruz. Eşinin yüzüne muhabbetle bakmak, Allah'ın emaneti olduğunu bilmek ilahi bir adalettir. Adalet dünyada Allah'ın indirdiği hükme uygun bir amelle yaşamaktır. Ahirette ise Allah'ın hakim güç olduğunu bilmek adaletin kendisidir. Şuurlu insan maddi ilişkilerini menkul, gayrimenkul ve hukuk üçgeninde görür. Manevi ilişkilerini vicdan, güzel ahlak ve dürüstlük üçgeninde görür. Burada dikkat edilmesi gereken Allah'ın indirdiği hükümlere uygun yaşıyor muyuz, yaşamıyor muyuz? Rabbin rızasını kazanabiliyor muyuz? Hak ve hukuka uygunluğu gözetmek ve yerine getirmek adalet iken zıttı ise zulümdür. Kötülükten arınmış vicdan, ifrat ve tefritten uzak, itidal çizgisinde yaşar. Sosyal hayatta adalet mülkün temeli iken, ahirette karşılığı cennettir. Adalet deyince akla Hazreti Ömer'in gelmesi boşuna değildir.
Ne diyordu Ömer? Akşam olduğunda devlet işini kamu mumuyla görürken özel konulara geçtiğimizde kendi mumumu yakardım. Bu kadar hassastır adalet terazisinde. Çünkü kamu mumunun seksen beş milyonun hakkı olduğunu bilecek kadar adaletlidir Ömer. Nehrin kenarında bir koyunu kurt kapsa bunun sorumlusunu Ömer olduğunu bilir. Cuma vaazında kürsüye çıkacak Ömer'le elinde kılıcı ile karşılayan vatandaş karşı karşıya gelir. Vatandaş der ki seni dinlemiyorum ey Ömer. Sebebini sorar adam, geçen dağıttığın kamu kumaşı bir altmış metreydi. Ben bu kumaştan üstüme elbise yapamamışken görüyorum ki sen iki metrelik boyunda bir altmış metrelik kumaştan elbise diktirmişsin. Bunun üzerine Ömer oğlu Abdullah'ı çağırır ve der ki oğlum işin aslını sen anlat. Abdullah babama ve bana biri altmış metre kumaş düşmüştü. Ne bana ne babama oluyordu. Ben de babam milletin huzuruna çıkıyor, İkisini birleştirelim, bir elbisesi üzerinde olsun diyerek birleştirdik. Sebebi budur. Ömer ise kendisini hak adına kılıçla doğrultan bir ashabı olduğu için Allah'a şükreder. Fethedilmiş Kudüs şehrinin sembolik anahtarını almak üzere gidecek olan Ömer, devletten bir deve ile görevli alır. Yani israf etmeden en asgari masrafla Kudüs'e gider. Devlet yönetiminde kanaatin de adaletten olduğunu gösterir. Şam valisinden randevu bile alamayan Yahudi şikayet için Medine'ye Emir Ömer'e gelir. Mescide gelince nerede olduğunu sorar. Toprak üstünde oturmuş birkaç kişiyle konuşan Ömer'in yanına gider, durumunu anlatır. Ömer bir iki etrafına bakıp kağıt aradı, arandıktan sonra bulamayınca yerdeki kemik parçasını alır, kamasıyla üstüne bir şeyler karalar ve Yahudi'ye der ki bunu Şam valisine götür, meselen hallolacaktır.
Yahudi çantasına koyar ve Şam'a geri döner. Fakat aklında bir şüphe vardır. Şam valisi saraylarda yaşayan bir insan. İçeriye girmek, derdini anlatmak mümkün değil. Bir sürü insan var arada. Hazreti Ömer ise rahatlıkla ulaşabildiği bir insan. Acaba bu kemik parçasıyla benimle dalga mı geçti? Fakat hanımı der ki, sen daha mı iyi bileceksin? Götür ver Şam valisine. Ömer'den geldim de der. Yahudi razı olur, gider Şam valisine. Kapılar açılır ve o kemik parçası üzerinde Şam valisi esas duruşa geçer ve derhal Yahudinin işi görülür. Değil Müslümanın, Yahudinin işi bile rüşvetsiz ve kayırmasız olarak görülmüştür. Ömer bölgesinde gezintiye çıkar. Bir evden ağlayan çocuk sesi gelmektedir. Misafir olur. Çocuklar açtır. Annesi çocuklarına yemek hazırlıyorum bahanesiyle tencerede taşı su ile kaynatmaktadır. Bunu gören Ömer derhal Beytülmal'e döner, bir çuval un alarak kadına getirir verir. Kadın Ömer'i tanımamakta ve sürekli dua etmektedir. Bir yandan da emir olan kişiye beddua etmektedir. Ömer, ey hatun, sen derdini anlatmazsan Ömer nereden bilecek der. Kadın, benim derdim bilmeyecekti de niye emir oldu der. Ömer işin vahametini anlar. Adaletin gereği budur. Emir olan kişi vatandaşın çetelesini tutmak zorundadır. Devletin imkanlarını şahsi menfaati için harcayan ve mülk edinen kişiler ahirette vereceği hesabın zorluğunu görünce çok pişman olacak ama iş işten geçecektir. Mümin adalette herkese aynıdır. Mümin veya gayrimüslim olması fark etmez. Savaş hali olursa başka. Savaşın kendine özel hususiyetleri vardır. Ülkemizde dinimizi en güzel şekilde yaşayan, yaşayabildiğimiz sürece Darül Harp denemez. Medeni hukuka uygun davranır. Aynı yurt dışında yaşayan gurbetçilerimiz gibi.
Kur'an aranızda halledemeyeceğiniz işleri Allah ve Resulüne getirin der. Önceliği akıl, bilim ve istişareye verir. Allah'ın indirdiği Kur'an ilahi adalettir. Müslümanları ilgilendirir. Kur'an şayet anlaşamazsanız konuyu Allah ve Resulüne getirin der. Anayasaya uygunluk ise kanun adaletidir. Vatandaşı ilgilendirir. Vatandaşlık bağı ise anayasayı kabul etmek anlamına gelmektedir. Zina, faiz konuları kanunlarla düzenlenir. Ancak illa zina yapabiliriz veya faiz alabiliriz anlamına da gelmez. Siyasi idarecinin heva ve heveslerine uygun kanunlar düzenleyerek hükmetmesi halinde adaletten değil, zulümden bahsedilir. Evet, idareci heva ve hevesleriyle ülkeyi yönetemez. Medeni hukukla, medeni hukukta maç ortasında kural değiştirilmez. Vatandaş mağdur edilemez. Müslümanın dinini özgürce yaşadığı ve güvenliğe kavuştukları beldede Darul Adl, yani adaletli yurt demişlerdir. Yani İslam diyarı olmasa da adalet vardır ve yaşanabilir denir. Kur'an Müslümanca yaşanmaz olan bölgeden hicret ediniz tavsiyesinde bulunur. Terör, anarşi ve enflasyonun ana kaynağı adaletin bozulmasıdır. Medeni hukuki nedeni de hukuki, akli ve vicdani melekelerden uzaklaştırılmasıdır. Hazreti Ali düşman ile girdiği kavgada galip gelmiş, hasmının işini bitirecekken düşman onun yüzüne tükürür, Ali de öldürmekten vazgeçer. Düşman neden vazgeçtin der. Önce seni Allah için öldürecektim, düşman oldun, İslam düşmanı olduğu için öldürecektim fakat şimdi araya nefsim girdi, öldüremem der. Müslüman bile öldürmekte adil davranmalıdır. Adaletle ilgili ayetler de adalet, anarşiyi ve ihtilali önler der.
Kur'an tanıklıkta adaleti, adaletli kişiyi şart koşar. Yani yalancının, yalancının şahitliği de kabul edilmez. Sıradan gibi gördüğümüz olaylarda bile işin aslını bilmeden hemen şahitlik yapmak Allah katında sorumluluk yüklenmektir. Yalan şahitlik hakkın huzurunda yüzünde et olmaksızın çıkmak cezası vardır. Üç günlük dünya için ebedi hayatı heba etmeye, berbat etmeye değmez. Ülkeyi yöneten iktidarın aynı zamanda sermaye sahibi olması asla ve asla adaletin gereği değildir. Unutmayın, Peygamber Efendimiz vefat ettiğinde geride kalanlara miras olarak mal, mülk bırakmamıştı. Hazreti Ömer de öyle. Bunlar sıradan, toplumun en sıradan insanları gibi yaşamış, yemiş, içmiş ve mülk değil, güzel ahlak, salih amel yığmışlar. İktidar, servet ve sermaye sahiplerinin olmamalıdır. Aksi halde toplumun yoksullaşmasına sebep olur. Yüksek makamlara ulaşan kimseler de hukuka uygun adaletle davranmalıdır. Ancak kanunla istisna olunabilir. Mesela trafikte geçiş üstünlüğü ayrıca düzenlenir. Allah adaletle hükmeder. Kişi maddeye ve manaya hukukun müsaade ettiği ölçüde önem vermelidir. Haksız kazananlar sağlığın, malın mevkiinde hesabının ağır olduğunu bilmelidir. Kul ekonomisini, sağlığını ve imanını sorgulamalıdır. Adaletli olan sabreder. Allah katında yerini merak eden kişi Allah'a kalbinde ayırdığı yere bakmalıdır. Allah Teala Kur'an'da adaleti ayakta tutan esasın hakkaniyet olduğunu beyan eder. Adaleti emreden insanları öldürenlere acı bir azap müjdeler. Evet, hakkını, hukukunu arayan insanları öldürmek büyük günahtır. Şüphe yok ki Allah zerre kadar haksızlık etmez. Ancak yanlışta ısrar edilmesi halinde adaletle cezasının verileceğini de beyan eder. Bizlere de hüküm verirken adaletli olmamızı emreder. Mükafat yeri dünya değil, cennet olduğunu hatırlatır.
Hadislerde Resulullah devlet malını ümmetine taksim ederken ilk Müslümanlardan olup imanda ileri safhalara erişmiş kişilere az mal vermiş. Yeni Müslüman olmuş, ilmi az olana daha fazla mal verince homurdanmalar oldu. Elçi paylaşımı Allah'ın izniyle yaptığını söyledi. Kiminin kalbini İslam'a ısındırmak için, kiminin zekatını hakkıyla vereceğini görerek taksim ettiğini söyledi. Ashab-ı Sufa'nın, yani din ile meşgul olan insanların mal ile değil, ilim ile meşgul olması gerektiğini beyan ederek onlara az vermiştir. Diğer yandan ilimle meşgul olanların desteklenmesini de emir buyurmuştur. Zalim zulmediyor, mazlum inliyor. Bunun karşılığında dünyada adalet gözükmüyor. O halde adalet nerede diyebilirsiniz. Ancak gözümüzde gördüğümüz canlı cansız bütün varlıklara öyle bir hikmet eli yetişiyor ve öyle bir adalet ölçüleriyle imkanlar sunuluyor ki insanın aklı almıyor. İnsan beynine yerleştirilmiş hafızada biriken bilgiler unutulmuyor ve ahirette hesap gününde önümüze getirilerek hesap sorulacak. Bu dünyada da adalet arayanlara adres ahirette diye gösterebilirsiniz. Güneş gündüzsüz olmaz. O sonsuz hikmet, sonsuz Rahman'ın adaleti de ahiretsiz olmaz. Ölümle beraber kapı açılır, insan en zalim veya en mazlum bir tarzda gider. Yapılan işler sorulur. Dünyada en dehşetli haksızlığa, adaletsizliğe mühlet tanıyan Rab, ahirette adalet veya adil isimleriyle <coughs> adalet arayanların gönlüne su serper. En küçük iyilik ve kötülüğün hesabı sorulacaktır. Zalim lider destekçileriyle cehennemdedir. Kur'an böyle diyor. Bu nedenle bir topluluğa kin duysanız bile sizi adaletsizliğe itmesin. Allah ayetlerinde adaleti tavsiye ediyor. Kur'an, şüphe yok ki Allah zerre kadar haksızlık etmez. Allah size mutlaka emanetleri ehli olanlara vermenizi ve insanlar arasında hükmettiğiniz zaman adaletle hükmetmenizi emreder.
Hislerinize uyup adaletten sapmayın. Allah yaptıklarınızdan haberdardır. Ey iman edenler! Adaletli olun. Kendiniz, ana babanız ve akrabanız aleyhinde de olsa Allah için doğru şahitlik edenlerden olunuz der. Hepinize selam ve sevgi, hürmetlerimi sunuyorum. Hayırlı günler.